Sarı şeritlerle bölümlere ayrılmıştır. Adamın bu şeritlerin dışına çıkması kesinlikle yasaktır. Eğer bunu yaparsa eşi öfkelenir ve ona şiddet uygular. Adam kadını sakinleştirmeye çalışsa da kadın onu dinlemez. Kocası gittikten sonra onun bastığı şeritleri yenileriyle değiştirir. Şeritlere kızı bile bassa yine aynı tepkiyi verir. Akşam yemeğinde kadın ve kızı ev yapımı yemekler yerler. Bu sırada adam kendisine ayrılan alanda sağlıksız hazır noodle yer. Adam merdivenlerden çıkarken bile şeritlerin içinde kalmaya özen gösterir. Geceleri ise bu beş metrekarelik odada uyur. Bir gün kız babasının terliklerinin şeride bastığını görür. Hızla onları şeridin içine çeker ve babasını cezadan kurtarır. Kadın kızıyla eşinin iletişim kurmasını yasaklamıştır. Eğer onları konuşurken yakalarsa kızın ağzını burnunu kırar. Bir gün kız işe giden babasının yanına gelir ve ona evin şeritlerle bölünmesinin nedenini sorar. Adam bunun nedenini kendisinin de bilmediğini söyler. Ardından başını öne eğerek oradan uzaklaşır. Biraz sonra adam kırmızı ışığı beklerken aniden biri onu iter. Biraz sonra adam kırmızı ışığı beklerken aniden biri onu iter.